Capybara to you. Capybara, capybara, capybara to you. Gato. Ankara gri umutları <laughs> nerede?
Deniz yok, balık çok.
Çok iyi. Oo. Aşktan kara,
Kıştan kara.
kıştan kara.
AOÇ mi bu? AOÇ dondurması.
Evet, evet ama güzel.
Çok iyi, evet.
Ama gerçekten. And only available here yani.
Evet.
Special edition.
Privilege.
Really. Ben çok seviyorum bu binayı. Evet, minyatür ben çok seviyorum.
Evet, ben de bayılıyorum.
Çok seviyorum. Çok güzel. Ay ya, en sevdiğim Mati. Canım. Spooky. Bir tane ikinci katında tam dönerken bir fotoğraf vardı. Eğer o fotoğraf oradaysa aşırı mutlu olacağım. İdil gel. İdil gel, buldum. Buldum İdil. Buldum İdil. Buldum İdil. Oh.
Şimdi çok
Vay.
çok güzel.
Senelerdir en sevdiğim
Max.
fotoğraf. Hani şimdi tam koşuyor ya böyle.
Evet.
Bir bacağı lastikmiş gibi ve makinemiş gibi.
Aynen.
Ben de bugün zaten Spooky Season'a özel giyindim. 666'yı arayın arkadaşlar. Bu ışık ne? Şu an aşırı güzel görünüyor. Nasıl mutlu gidiyordum derse.
Olduğu zaman. Gerçekten.
H'ye.
Şeyden yurttan yine.
Evet. Her şey çok mu aşırı iyiydi, çok mu yolundaydı? Yo. Ama mutlu oluyordum burada olup. Ben şurada kayıp duvara çarpmıştım.
Ay çok tam nostalji.
Unicorns. Ya bir şeyler öğrenmeyi özlemişim.
Evet.
Sistematik bir şekilde öğreniyorum tabii ki de ama sistematik bir şekilde sürekli involved olmayı özledim yani.
Evet.
Çok seviyorum ya bu labirent. Bence şehirdeki en güzel kütüphane burası. Hayır. Ya. Ellerim gül kokulu sabun kokuyor ve çok duyuyor musun? Ve tertemiz. Çok güzel. I love this place. If it's ikram, I am.
İkram yok.
Yok, gerçekten en iyisi ya. Şu köşenin güzelliği peki. <laughs> Biliyor musun? Şu pimapen kapılar çok hoş. Şu köşe çok hoş.
Çok güzel, bu ne ya? Şu an tek önemli olan şey kendimizi kesmememiz. Evet, değil mi?
Evet, o kadar tatlı ki.
Oyuncak gibi.
Bakıyorum.
Evet.
Değil mi? Çok tatlı.
Evet. Blood orange. Blood orange.
Her saniye.
Bu adamın burcu ne?
E bakalım mı?
Hadi bak.
Bak.
Oğlak.
Oğlan.
Devante. Frank? Frank Akrep, Frank Akrep.
Ha, değil mi?
Donald. Çünkü bence şeyden Randall'dan dolayı.
Ya hayır. Trump'tan dolayı mı? Kötü değil, hiç yakışmıyor ben.
Kaç tane iyi niyetli Donald tanıdın?
Evet.
So Donald Trump, no.
Sıfır.
Donald Duck, mm-mm.
Donald da evet.
Donald.
Hep kötü karakterler.
Evet.
Virgo.
Virgo is cute. Looks like a dragon.
Oğlaklar.
Like a bird.
Olsun, bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Evet, açık.
Yeah.
Ha. İşte.
I did it. Ve mum almadık.
Aa.
<laughs>
Olsun.
Olsun. İçine telefon ışığı.
Evet.
Kooperatife girer gibi <laughs> şarkıya girmişler.
Aa, evet. Dirty. Dirty Colin. 7 kişi falan.
Herkese Dirty Colin da çok güzel bu arada.
Çok iyi, evet. Tanıdığı herkese koymuş.
Herkesi, herkesi. Ama ben müzik endüstrisinin bu tarafını çok seviyorum.
Collab ve featler.
Ama bu isimler mesela.
Ha, bu isimler.
Coraline'in olduğu farklıydı ama değil mi?
Evet. O da bir yer.
Coraline mı? Coraline.
Carol.
Caroline.
Bilmiyorum.
<laughs>
Carol.
Coraline.
Carol.
Carolina.
Dorothy.
Böyle şey gibi. Tuttu kuş ötüşlerinden beat yapan insanları çok seviyorum.
Tut. Evet.
Çünkü aslında baktığında melodik olarak wow.
Evet. Oldu mu? Onu da sen yapsın.
Bir şey diyeceğim.
Terapik bir şey.
1, 2, 3, 4, 5, altıgenli kestim. Ne olacak?
Bakayım.
Onu ittirmek lazım ama.
Aa.
Ya. Ya canım. Hello little fellow. Baby, you were born this way.
Aynen.
Bunun gözü böyle üzgün olacak gibime geliyor.
Bakayım. Güzel bence.
Okay. Okay. Göz kapağı ameliyatına ihtiyacı var.
The love. Ha?
Göz kapağı kaldırma ameliyatına.
Bakayım.
Yani anaokuluna gitmemiş bir insan için bence iyi yani.
Aynen çok.
Tell me what you From me. <laughs> Çok tatlı. You're so cute. Matchy matchy. Bu İngiliz. I don't know. <laughs> Bu teyze böyle. I don't know, darling. Frankenstein.
Oldu mu? Yaptık.
Yaptık. Darling. That's a bit strange, eh? Bu mutlu oldu ya.
Evet.
Tutunca evil. Not very nice, eh? Bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Ruj zamanı. Sevmek zamanı. Kendimi çok özlemişim. Capybara to you. Capybara to you. Capybara, capybara, capybara to you. <laughs> Gideyim gideyim, geç kalacağım. Sergiye gidiyoruz. This is the fit. Oradan da Last Penny. This is the fit. Daytime glam. Hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Şey yapacağım sadece. Okay, arabada kalmış hoodie alacağım sadece yanıma. Net. Bye. There's an album called Broke with Expensive Taste. <laughs> That is not a good combo. <laughs> Ben bu insanı sevdim.
Evet, çok ilginç.
Ben bu insanı çok sevdim. Hayal ile
Sudoku bildiğin.
<laughs> Sudoku. Sudoku. Artık tamam ya, tamam tamam falan diye böyle böyle devam ya.
Böyle devam mı?
Tamam, ne var ki bunda? Tamam, yarım saat ya. Yarım saat, sadece yarım saat yapıyorum falan. Ondan sonra bir dahaki ay inşallah hani aylık egzersizimi yaptım.
Aylık diye. Ne? 29 ama. 30 veya 29, evet.
Öyle. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Şey yapalım yani. Mi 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 mi. Ben çok seviyorum burayı. Cute, cute.